Günaydın gençler. Ne yapıyorsunuz lan?
Oo, günaydın Ali Bey.
Günaydın kanka. Ne yapıyorsun?
İyi, mutlusun bakıyorum.
Ha, hava yağmurlu, ben gözlüklü, leş gibi hava, gri, trafik, trafik. Çok mutluyum ama.
Evde kıyamet kopmadı dün yani.
Yok be kanka, Allah razı olsun, yemin ediyorum. Hayatımı kurtardın, sen kurtardın beni. Ne dilersen dile benden.
Vallahi şimdi kurtarabilir miyim bilmiyorum.
Niye la?
Burcu toplantı odasında seni bekliyor.
Ya yok artık ebi Ali Sami yani. Ya ne değişik karı bu ya. Görüşmeyeli de bayağı oldu değil mi?
Ya değil mi?
Geçmiş olsun. Bir kaza falan mı geçirdiniz?
Önemli değil. Burkuldu sadece. Ali sağ olsun.
Ali mi?
Bülent Bey'in de hakkını ödeyemeyiz tabii.
Ya kusura bakmayın. Tabii arabayı yüklerken kafa göz yarmış olabilirim.
Neyi yüklerken?
Her neyse. İkinci çalışmanızı da beğenmedim. Yeni bir kampanya hazırlamanızı istiyorum. İki güne de hazır olsun.
Vallahi. Biz seninle çalışmayacağımızı söyledik sana Burcu.
Öyle imza atıp sonra geri dönmek yok. Bir söz verdin, yerine getir.
Doğru söyle, sarhoş musun?
Sarhoş falan değilim. Üstelik seninle yalnız konuşmak istiyorum.
Ne konuşacaksan Yeşim'le Bülent'in yanında konuşabilirsin. Çünkü özel konuşmamıza gerek yok. Zira aramızda özel bir şey yok.
Peki o zaman söyle bakalım. Nasıl telafi edeceksin bana yaptıklarını?
Ne yapmışım ben sana?
Evinin bahçesine atmadın mı?
Ne?
O zaman ben şöyle sorayım önce sana. Senin benim evimde ne işin var?
Bırak bu ayakları Ali. Başından beri niyetin benim senin. İş falan bahane. Pişman olursun. Gerçekten pişman olursun. Hem üstelik o senin mutlu aile hayatını da mahvederim.
Ee?
Ne yapıyorsun ya?
Asıl ben seni perişan ederim. Senin gibileri çok gördüm ben kızım. Evli erkeklere musallat olup başınız göğe mi eriyor?
Söyleyene bak.
Sus sen Bülent!
Özür dilerim.
Şimdi akıllı ol, tıpış tıpış ikile. Bir daha da bu şirkette seni görmeyeyim. Yürü!
Vallahi bravo. Ger- gerçekten.
Helal olsun be.
Bunca yıllık tesisatçıyım, böyle gider görmedim yemin ediyorum. <laughs>
Çaktı resmen.
Oğlum Yeşim ne biçim tokatladı lan kızı.
Neyse abi hadi bırakalım geyiği de şu işlere bir bakalım ya. Hiçbirine bakmadın.
Ya ne sıkıcı ne uyuz bir adamsın sen be. Ver, ver. Aferin lan, güzel olmuş. Metinler hazır değil mi?
Abi basın bültenini sen yazacaktın.
E yazdım oğlum, basmadınız mı ya?
E gelmedi ki bize.
Aa, unuttum lan ben yollamayı. E, laptop da evde kaldı.
Üf, abi bizim bir gün bile zamanımız yok artık ya. Arayacağım çocukları getirsinler evden.
Alo merhabalar, kolay gelsin.
Oo hayırdır Maho?
Eh,
Sağ ol. Hayırdır?
ben e, Mehmet ağamın bir evrağı vardı da muhasebeye bırakmam gerekirdi. Onu bıraktım. <laughs> Bir de gelmişken size bir merhaba diyeyim dedim.
İyi yaptın. Şimdi bu benim evin anahtarı. Onu alıyorsun. Doğru benim eve uçuyorsun. Alt katta şifonyerin üstünde laptop var. Onu kapıp geliyorsun. Hadi Maho.
Baş üstüne ağam. E, de hazır <laughs> gelmişken Yeşim Hanım da buralardaysa bir onu görseydim.
Maho hala burada mısın ya?
Gittim ağam.
E sen anahtarı niye verdin şimdi Maho'ya?
Nasıl niye verdin ha?
E değişik evde değil mi be ya?
Abi ne bileyim, evde birisi olmasına alışamadım bir türlü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.